Bakalım Fatma ne yapıyor? Dersini bitirmiş mi? Eğer bitirdiyse bu abur cuburu ona vereceğim. Fatma, bitirdin mi dersini?
Efendim? Evet.
Bakayım, şöyle bir kontrol edelim. Evet, bitirmiş. Al bakalım.
Yes, bu marshmallow.
Evet, bitirdiğin için sana getirdim.
Yes.
Aferin sana. Fatma sen burada ye, benim işim var, tamam mı? Hadi bakalım. Abur cubur sesi mi duydum yoksa ya? Canım da çok çekmişti. Gidelim bakalım. Fatma abur cubur yiyor galiba. Sessiz sessiz gideyim bari. Gerçekten de yiyormuş. Fatma, Fatma ne yapıyorsun?
İyiyim. Niye, sen nereden çıktın?
Ya abur cuburun sesini duydum geldim işte. Fatma bana da ver ya. Fatma da alır.
Veremem ki ya. Annem bana dersim bitirdim diye vermişti de.
Ya lütfen Fatma ver hadi. Versene Fatma.
Bilmiyorum, veremem ki.
Hadi versene Fatma ya.
Tamam veriyorum, bekle. Al.
Bu ne küçücük.
<laughs>
Ben bundan nasıl doyacağım? Dişimin kovuğuna bile yetmez bu ya. Fatma lütfen biraz çok ver.
Hayır veremem. Annem bana ödül verdi, ödül.
Versene Fatma ya. Çok sinirleniyorum şu anda ben.
Hayır. Hayır veremem.
Ver diyorum, ver.
Veremem.
Ya dolu hepsini nasıl yiyeceksin ya?
Yerim ben ya, Allah Allah. Bak annem ödevimi yaptığım için verdi. Anne!
Ne oldu Fatma ya?
Tamam benim sen verdiğin ödülü yiyor.
Ah HelloNeighbor, seni yaramaz seni. Yine mi geldin sen? Geldim geldim. Evet, marshmallow duydum sesini geldim.
Bu benim, veremem.
Seni yaramaz Fatma seni. Ver diyorum sana.
Ben yaramaz değilim, sen yaramazsın asıl ya.
Sen yaramazsın sen.
Yok yapma bak.
Durun, kavga etmeyin, ne oluyor? Yapmayın yapmayın.
Ya bırak ya.
Fatma ne yapıyorsun?
Ya anne bıraksın ya, vermeyeceğim işte, istemiyor.
Hello Neighbor hadi evine git artık. Marshmallowlar vermiyor işte, anlamıyor musun?
Kendin al.
Ya canım çok istiyor ya, lütfen bir tane versin ya. Fatma onu ona ver, ben sana güzel bir şey getireceğim. Hadi bakalım.
Anne küçük verdim daha doymuyor ya.
Hadi ben sana ne getireceğim biliyor musun? Burada bekle beni, tamam mı? Fatma bak sana milkshake aldım.
Milkshake.
Evet al bakalım.
Çok güzel.
Aa HelloNeighbor. Ay üzüldü HelloNeighbor ya.
Ben de istiyorum ya. Lütfen bana da verin. Bana da, bana da. Ya var mıydı ki başka? Bilmiyorum. Bakayım hemen getiririm, tamam mı? Ay nasıl dağılıyor bak Fatma ya. Dur dur ben bakayım. Belki vardır. Ya kalmamış Hello Neighbor. Ellerim boş geldi bak. Yok yok bulamadım. Bana da versin. Fatma bana ver Fatma. Fatma. Fatma bana ver diyorum. Fatma.
Hayır ya.
Fatma bana ver ya. Mişeki ben çok severim.
Hayır ya.
Marshmallowları al, marshmallowları.
Hayır ya, istemiyorum. Sen artık onu istiyordun.
Ya bana onu ver ya. Dur dur.
Hayır.
Hello Neighbor dur. Sakin ol. Tamam vardı ama nereye koyduğumu unuttum. Ama şimdi aklıma geldi. Burada beni bekle. Hello Neighbor bak buldum gerçekten. <laughs> Al bakalım. Oley çok sevindim ya. Teşekkür ederim. Fatma bak vermiyordun. Annen getirdi. Tamam şimdi anlaştık mı? Hadi afiyet olsun size.